Hafta sonu programımız hala geçerli mi Emir'ciğim?
Müsaadeniz olursa eğer.
Ee, o Kemal miydi neydi? Geliyor herhalde değil mi?
Evet. Çatal bıçak tutmasını biliyor muymuş o taşralı bir test edeceğiz. Size geliyor musunuz diye sormuyorum. Malum ördek ailesiyiz biz.
Ben hafta sonu size katılamayacağım.
Neden kızım?
Artık Dubai siparişleri için çalışmam lazım baba.
Haklısın bir tanem. Zaten son haftalarda işlerim birikmişti, git.
Ertelenemiyorsa işlerini toparlasan iyi olur.
Onun en büyük işi benim. Ben karımı yanımda istiyorum. Kimse kusura bakmasın. O sipariş bekleyecek çünkü Emir Kozcuoğlu bekleyemez. İşim mi evliliğim mi karıcığım? İzninizle. Bunu açmam gerek. Yine ne var?
Nasıl? Beğendin mi?
Neyi?
Aa, geçmedi mi hediyem eline? Sen bugün ödemeyle ilgili öyle atarlanınca ufak bir sürpriz düşündüm sana. Eli kulağındadır. Gelir şimdi.
Emir Bey, bu zarf size gelmiştir efendim.
Ozan içme artık abi ya. Oğlum nereye?
Efendim, bir şey diyeceksin galiba.
Evet diyeceğim. Emir'den uzak duracaksın. Bir daha seni onun yanında görmeyeceğim kızım, anladın mı?
Ama Ozan'cığım ben yabancı sayılmam ki. Emir'i benimle paylaşmayı öğrensen daha iyi değil mi?
Sen Emir için hiçbir şey ifade etmiyorsun. Yatağındaki herhangi birisin. Basit, sıradan, düşkün. Etkisiz elemansın kızım sen. Aç gözlerini, hayallere kapılma. Emir Nihan'a köpek gibi aşık. Onları ayırmaya kimsenin gücü yetmez. Ne o? Yoksa Nihan'dan ayrılıp seninle birlikte olacağını mı düşünüyorsun? Zavallı Banu. Senin gücün buna yeter mi? Yazık sana.
Tamam abicim hadi. Hadi gel uzatma.
Görürsün gücüm yetiyor mu yetmiyor mu ayırmaya.
Ben yatıyorum. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Sen gelmeyecek misin?
Ozan'ı bekliyorum. Gelsin ben de çıkarım.
Ozan?
Oğlum bu ne hal?
Ozan, Ozan, Ozan sen delirdin mi? Ver şunu. Ver, ver.
İçtim, içtim ama neden içtim bir sor.
Hadi, hadi, hadi.
Uyumayın Sezin ailesi, uyumayın. Yeter uyudunuz. Uyutuluyoruz, uyutuluyoruz.
Ozan kendine gel, sağlığını tehlikeye atıyorsun, yeter.
Tamam, bunu sonra konuşacağız. Bırak artık.
Bu kadar içme oğlum, bu kadar içme.
Ne o, sabahtan akşama beni düşünür mü oldun?
Ne zırvalıyorsun sen ya?
Benim yüzümden. Ben sebep oldum, benim yüzümden bu kadar mutsuzsunuz.
Hayır. Sen bizim göz bebeğimizsin. Anladın mı beni?
Şşt. Ozan, sana bir şey olursa ben mahvolurum. Ne olur yapma bunu kendine, ne olur. Sen sadece sağlığını düşün. Ben çok iyiyim, çok mutluyum.
Gerçekten mutlu musun?
Evet, gerçekten mutluyum. Size bunu nasıl inandırırım bilmiyorum ama ben mutluyum. Her evlilikte inişler çıkışlar olur. Ama her şey yolunda. Eğer bir daha bu evde benim Emir'le olan evliliğim sorgulanırsa... hiç düşünmem, ayırırım evleri.
Hayır ya.
O zaman ona göre yaşayacaksın Ozan. Sağlığına uygun davranacaksın, tamam mı? Sen benim kıymetlimsin. Yapma bunu.